Getir getir.
Ondan dolayı çay ver o zaman başkanım.
Bana çay ver. Sen çay versin.
Seçim çalışmalarını ara vermeden sürdüren AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Ziraat Mühendisi Abdulkerim Dörtkardeş, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Kaya ile görüşerek kentin ve çiftçilerin sorunları hakkında bilgi alışverişinde bulundu.
Tabii ben başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Bu yoğun zamanda kendisi bize zaman ayırdı. Şanlıurfa Ticaret Borsası 1988'te kurulmuş önemli bir misyonu olan bir odamızdır. Tabii tarıma dayalı sanayide önemli bir aktör görevi görüyor. Başkanımız çok aktif bir insan. Ben baktım biraz önce depolarıyla ilgili bir çalışması var. Yapılmış 24.000 tonluk pamuk deposu, Avrupa Birliği'nden iki önemli bir proje, 12 katlı bir inşa edilmiş bir towers. Bu bizim için çok önemli bir kazanç. Ben başkanımızdan daha çok beklentilerim var. Yıllardır Urfa'yı seven, Urfa sevdalısı, gecesini gündüzünü katan bir insan. Ben buradan kendisini hem tebrik ediyorum hem takdir ediyorum. Daha büyük imzalara, başarı, büyük projelere imza atacağına ben kefilim her konuda. Eğer Allah bize nasip ederse, biz oraya gidersek kendisiyle beraber çok uyumlu bir görev yapacağımıza, beraber çalışacağımıza inanıyorum. Ben başkanımıza burada kendisine ve yönetim kuruluna, tüm çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum.
Yani bize biraz keyif verdin gerçekten.
Yani ben laboratuvarı söylemedim, Örenşehir'deki çalışmamı söylemedim, onları söylemedim.
<laughs> Çok güzel bir şey. Hepsini biliyor.
Vekil adayımız Abdulkerim Dörtkardeş sizi ziyaret etti. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki teşekkür ederim Abdülkerim Bey'in <clears throat> söyledikleri bizi de onur etti gerçekten. Teşekkür ederim. Bu ne demektir? Urfa'yı takip ediyor demektir. Borsamızı takip ediyor demektir. Urfa'da yapılması gereken ve yapılmış güzel şeyleri takip ediyor demektir. Ben kendisine teşekkür ederim. Bizim de beklentimiz gerçekten Şanlıurfa'dan aday adaylarımızın içinden Şanlıurfa'yı bilen, Şanlıurfa'da taşıyla, sokağıyla, toprağıyla her türlü Şanlıurfa'nın sorununu bilen, tarihinden tutun, turizminden tutun, tarımla ilgili tarım şehriyiz. Yapılması gereken hizmetlerde bilgili olması önemlidir. Ben Abdülkerim kardeşime teşekkür ederim. Ülkemize, Şanlıurfa'mıza, Cenab-ı Allah'tan hangisi hayırlıysa kendisine de diyorum. Hayırlı hakkımıza, hakkına, memleketimize, ülkemize hayırlı olan olsun. Kendisine başarılar diliyorum. Kendisini zaten tanıyoruz. Hem Şanlıurfa'daki çalışmalarından hem basından gerçekten Şanlıurfa'nın çözüm sorunlarıyla ilgili bilgilerini biliyoruz. Kendisine de inşallah Cenab-ı Allah kendisini takdir eder olursa da inanıyoruz çalışacağına, çalışmalarında başarılı olacağına. Kendisine hayırlı olsun der. Teşekkür ederim kendisine. Ben Türkiye'de aldığım projelerin her biri 10 milyon euro, iki proje.
Kesinlikle abi, ben takip ediyorum.
Antep'teki kaçta? Ve %50 hibe.